Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle havuçlu tarçınlı kek tarifi paylaşmak için buradayım. Hazırsak malzemelere geçiyorum. 2 tane yumurta, 1 su bardağından biraz az ceviz, portakal kabuğu rendesi, 1 tatlı kaşığı kadar tarçın, 1 su bardağı sıvıyağ, ben milimlerini 200 milim kullandım, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker, 3 orta boy havuç, kabartma tozu ve vanilya. Öncelikle 2 tane yumurtamızı çırpma kabına alıyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Yumurtamızı 5 dakika kadar çırptıktan sonra şekerini ilave ediyorum. 2-3 dakikada böyle çırpacağız. Ben keklere yumurta kokusu gelmemesi için ya limon kabuğu rendesi koyuyorum ya da portakal kabuğu rendesi. Hem çok güzel bir aroma veriyor hem de çok tadı lezzetli oluyor. Şu an sıvıyağ ekliyorum. Sonra süt. Tarçını ilave ediyorum. Şimdi ununu ilave edeceğiz. Ben unda tam bir ölçü kullanmıyorum. Yavaş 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 ilave ediyorum. Akışkan bir kıvam alana kadar. Şöyle göz kararı ilave edeyim önce. Daha sonra kabartma tozunu ve vanilyasını ekleyeceğim. En sonunda havucuyla cevizini. Ben blender kullanmıyorum. Böyle yaptığımda keklerim daha çok kabarıyor. Daha güzel olduğunu düşünüyorum. <laughs> Daha doğrusu ben öyle düşünüyorum. Şimdi havucunu ve cevizini ekledikten sonra kıvamına bakıp ona göre un ilave edeceğim ya da etmeyeceğim.
Çok az, biraz daha ekliyorum. Yeterli. Kıvamı istediğim kıvamda şu an. Akışkanlığı da böyle. Şimdi kek kalıbımı güzelce katı yağ ile yağladıktan sonra iç harcımla birleştireceğim. Kek kalıbımı güzelce yağladım. Fırınımı da açmıştım ben. 200 derece. Yaklaşık 20 dakika kadar pişireceğiz. İsterseniz siz üzerine biraz ceviz de ekebilirsiniz. Ben ekmeyeceğim. Şimdi fırına götürüyoruz. Evet, kekimiz fırından çıktı. Şimdi ben bir tabağa alacağım. Daha sonra tekrar göstereceğim. Gerçekten çok lezzetli. Kekimiz çok güzel oldu. Deneyecek herkese afiyet olsun.